Süper Lig'in on üçüncü haftasında Konyaspor ile Antalyaspor karşı karşıya geliyor. Ligde on iki hafta sonrasında Konyaspor'un on dört, Antalyaspor'un on üç puanı bulunuyor. Her iki takım da milli ara sonrası galibiyet için sahaya çıkıyor. Konyaspor Antalyaspor maçının canlı anlatımı Fanatik nokta com nokta T R'de, Süper Lig'in on üçüncü haftasında Konyaspor ile Antalyaspor kozlarını paylaşıyor. Konyaspor, ligde on dört puanla dokuzuncu sırada. Ev sahibi Yeşil Beyazlı ekip, teknik direktör Çağdaş Atan yönetiminde çıktığı ilk maçta Fatih Karagümrük karşısında mağlup olmuş ve evindeki önceki üç maçtan da galibiyet çıkaramamıştı. Antalyaspor ise on üç puanla on üçüncü sırada bulunuyor ve Erol Bulut'un takımı, son maçında sahasında Beşiktaş'a üç bir yenildi. Konyaspor, Bahadır Güngördü, Ancuana, Uğurcan Yazdılı, Yasir Subaşı, Guilherme, Melih İbrahimoğlu, Joe, Bardi, Muleka, Stefanescu, Umut Nair. Antalyaspor, Abdullah Yiğiter, Bünyamin Balcı, Veysel Sarı, Sizi, Hüseyin Türkmen, Pal, Sarik, Abdülkadir Ömür, Van de Beek, Storm, Boli. Konyaspor Antalyaspor maçı ne zaman? Medaş Konya Büyükşehir Stadyumunda saat yirmide başlayan karşılaşmayı hakem Oğuzhan Aksu yönetiyor. Konyaspor Antalyaspor maçı beIN Sports ikiden naklen yayınlanıyor.